İki kalp arasında en kısa yol, birbirine uzanmış ve zaman zaman ancak parmak uçlarıyla değebilen iki kol. Merdivenlerin oraya koşuyorum. Beklemek gövde gösterisi zamanın. Çok erken gelmişim, seni bulamıyorum. Bir şeyin provası yapılıyor sanki. Kuşlar toplanmış göçüyorlar. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Eş değeriyle yan yana yürürken cehennem sokağında birey olmak ve en inceldikten sonra ilkel sözcüklerle konuşmak seninle. Saat beş nalburları pencerelerden madeni paralar gösteriyorlar. Yalnızlığı soruyorlar. Yalnızlık bir ovanın düz oluşu gibi bir şey. Hiçbir şeyim yok akıp giden sokaktan başka. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Suyun yüzü bir atmosfer olayıdır. Rastgele yazarı avcıdan öğrendim. Yaban ördekleri donmasın diye suya nöbetleşe kanat vururlar. Ve işte şabandırasıyla Beşiktaş'ınız çapraşık bir yüzyıl geriye atar. Tanrım, siz şu uzun Anadolu'yu çocukluk günlerinizde mi yarattınız?